Herkese selamlar. Yatırım Terapisti YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni yükselişte en çok kazandıracak şirketleri inceleyeceğiz. Alım yapılacak bölgeleri vereceğim. Hem de hedef fiyatlarına bakacağız. Bu şirketleri öyle hemen almaktansa endeks fırsat verdiği zamanlarda kademeli toplamak akıllıca olacaktır. Bazıları fırsat verdi bile, onları da göstereceğim. Burada aslında amacımız orta vade için minik bir portföy yapmak. Mesela yüz bin lira paramız var ve bir yere lazım değil ama değerlendirmek istiyoruz. Böyle fırsat gördükçe bu bütçeden bu şirketler toplanabilir. Orta vadede de belli bir kazanç olunca satışa geçip uzun vadeli şirketlerimize geçebiliriz. Bunu çok nadir de olsa yapıyorum. Ee, size de o yüzden bunu anlatmak istedim. Şimdi kanala abone olduysanız ve videoyu beğendiyseniz videomuza geçebiliriz. Temmuz-Ağustos döneminde dolar bazlı emtialarda bir artış bekleniyor. Ee, bazıları yeteri kadar o artışı veremedi. Mesela petrol. Petroldeki bu artışı ya direkt petrol yatırım yaparak ya petrol fonu alarak ya da şimdi söyleyeceğim Tüpraş şirketiyle yakalayabiliriz. Petrol artınca onu işleyen ve satan olarak Tüpraş ciddi yükselişler gösterebilir. Grafiğine bakarsak yirmi günlük hareketli ortalamasına dokunmuş ve tepki almış. Yeniden oraya gelirse yirmi günlük hareketli ortalama kırılırsa gideceği yer elli günlük hareketli ortalama. Orası için de net sayı vermek gerekirse yüz elli sekiz yüz altmış T L seviyeleri olacaktır. Oradan bir kademe alınabilir. Sonraki en önemli ve bence en son düşeceği yer yüz elli T L bandı olacaktır. yüz günlük hareketli ortalaması bu iki kademe takip edilebilir. Hedef fiyat Excel çalışmamızda da on iki aylık verilerini eklediğimizde yaptığımız tahminler doğrultusunda hedef fiyatı iki yüz altmış T L civarı çıkıyor. Bu da bize yüzde elli yedilik bir potansiyel sunuyor. Bu Excel çalışması benim hazırladığım bir hedef fiyat çalışmasıdır. Bunu e-kitabımı alanlara hediye ediyorum. Kitabı incelemek isterseniz ilk profilde en üstte bilginiz olsun. Şimdi geldik bir başka sektöre. Yenilenebilir enerji artık kendinden her zaman söz ettirecek. Bu alanda şu an alım için uygun seviyelerde olduğunu düşündüğüm ve on bir milyar T L'lik toplamda iş anlaşması yapan şirket Smart Güneş Teknolojileri. iki bin yirmi dört yılının dördüncü çeyreğine kadar güneş paneli üretimi için yıllık kap-, üretim kapasitesinin iki nokta dokuz gigawatt, e, güneş hücresi üretim kapasitesinin de iki gigawatt olması bekleniyor. Bayağı ciddi yatırımları ve yeni iş, anlaş-, iş anlaşmaları var. Dediğim gibi on bir milyar T L'lik yeni iş anlaşması yapılmış durumda şu an. Grafiğine baktığımızda şu an mükemmel bir noktada iki yüz günlük hareketli ortalamasında bulunuyor. Bu seviyeler ilk kademe için gayet güzel. Daha aşağı sarkıp bir tedirgin, bir tedirgin edebilir yani, e, insanları. O noktada da elli T L civarı görünüyor. Oraya ikinci kademe alım emri verilebilir. Hedef fiyat çalışmasını yaptığımızda, e, seksen beş T L civarında bir hedef fiyatı var. yüzde kırk birde getiri potansiyeli sunuyor. Ancak son çeyrek gelmediği için bir önceki çeyreği baz alarak ortalama bir, e, kar, FAVÖK ve satış belirledim ben. Dördüncü çeyrek geldiğinde, e, bu durumu güncelleriz.
Şimdi diğer sektörde enflasyondan pozitif ayrışıyor. Hatta iki ayrı sektör olarak değerlendirebiliriz bunu. Perakende ve gıda sektörü. Enflasyondan etkilenmeyen ve mecburi tüketim yapılan sektör perakende. Bunu zaten biliyorsunuz. Mecbur bir şekilde alışveriş yapmak zorundayız. Gidiyoruz. Ee, enflasyonla e, yeni fiyatlar belirlense de biz onları almak zorundayız. E, enflasyon geldiği gibi fiyatlara yansıtılabildiği için de anında kazanç elde edebiliyorlar bu şirketler. Ben seçim sonrası bu sektörlerde bir artış bekliyorum. Perakende tarafında Migros dikkatimi çekiyor. Yatırımları olsun, farklı alanlardaki girişimleri olsun cidden çok hoşuma gidiyor. Büyüme ivmesi başarılı, daha da iyi olacaktır diye de düşünüyorum. Grafiğine baktığımızda bir yükseliş göstermiş yüzde iki nokta altı civarında. E, hareketli ortalamalardan uzaklaşmış. E, oralara gelmesi beklenmeli. O kademeleri de vereyim ben size. İlk kademe dört yüz yetmiş dört yüz yetmiş beş T L bandı. İkinci ve bence en son gelecek noktada dört yüz otuz beş dört yüz kırk T L bandı. E, buralardan alımlar yapılabilir. Hedef fiyat çalışmasında da iki bin yirmi dört yılı için yedi yüz dört T L çıkmış. yüzde kırk bir getiri potansiyeli sunuyor. Ancak Migros son çeyrek açıklamadı. Ben yine üçüncü çeyrek baz alarak bir ortalama belirledim. Son çeyrek gelince bunu da güncelleriz diyorum. Ee, gıda sektörüne gelecek olursak orada da beğendiğim Yayla Gıda var. Yüzden fazla ülkeye ihracat yapan birçok ürün kataloğu bulunan bir firma. Her şey var. Aklınıza gelecek her yiyecek var. Paket yemeklerle ön plana çıkıyorlar şimdi. Zaten görüyorsunuzdur etrafınızda mutlaka birçok ürünün hazır bir şekilde direkt, e, açıp, e, ısıtıp yiyebildiğimiz yemekler her yerde görmüşsünüzdür. E, onlarla ön plana çıkıyorlar. Çok ciddi satışları var o konuda. E, grafiğine baktığımızda tüm hareketli ortalamaların altında olduğunu görüyoruz. İhracat yapmasından dolayı dövizin artışı mutlaka Yayla Gıdaya yarayacaktır. Grafikte bir sıkışma olmuş, sonra satış yemiş ancak toparlayacaktır. Bence toplanabilecek noktalarda şu an. İlk kademe, iki kademe belirlenebilir. İlk kademe bu noktalar on üç lira on beş T L civarı. Daha aşağıya düşerse bir diğer kademe de oralardan yapılabilir. Orada da noktamız on bir on iki T L civarı olacaktır. Daha aşağı düşmez diye tahmin ediyorum ben. E, ama bilmiyorum tabii ki durumu. Hedef fiyat çalışmasında da hedef fiyatı iki bin yirmi dört yılı için yirmi T L çıktı. yüzde kırk altı potansiyel görünüyor. Yayla Gıda için de son çeyrek yok. O yüzden üçüncü çeyrek verilerine göre bir tahminde bulunarak bu fiyatı çıkarttım ben. Bilginiz olsun. E, Bir diğer sektörde beyaz eşya sektörü. Orada da hemen aklımıza Arçelik ve Vestel Beyaz Eşya geliyor ama ben Vesbe'yi anlatacağım. Vestel Beyaz Eşya'yı. Avrupa tarafında faizler indiğinde beyaz eşya sektöründe bir artış olacaktır. E, Vestel Beyaz Eşya bu noktada Avrupa'ya güzel ihracat yapıyor. Kapasite artırım ve yatırımlarıyla ciddi bir yükseliş bekliyorum ben, e, Vesbe'de. Grafiğine bakarsak şu an yirmi günlük hareketli ortalamasında ilk kademe burası olabilir. İkinci kademe olarak bakarsak elli günlük hareketli ortalama çok makul görünüyor. on sekiz buçuk T L civarı. Ee, daha da aşağıda yüz günlük hareketli ortalama var. Orada da on yedi buçuk T L, on yedi buçuk T L civarı diyebiliriz. Hedef fiyat çalışmasında yirmi dokuz T L civarı bir fiyat çıktı. iki bin yirmi dört yılı için yüzde elli potansiyel getiri var. Ee, tabii Vesbe için de son çeyrek yok. O yüzden ben kendi tahminlerimle göre bu fiyatı çıkarttım. Son çeyreği bekliyoruz.
Şimdi şöyle bir toparlarsak Tüpraş, Smart Güneş Teknolojileri, Migros, Yayla Gıda ve Vestel Beyaz Eşya. Bu beş şirketin ben yaz döneminde güzel bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Çalışmalarım bir yatırım tavsiyesi değildir. Size sadece fikir vermesi amacıyla anlatılmıştır. Kararı siz vereceksiniz. Bunu her videomda olduğu gibi bir kez daha hatırlatmak istedim size. Ben şirketleri seçerken vurkaç yapmak için değil, yani böyle işte sığ piyasalar çok tercih etmiyorum. Aynı zamanda sahip olmak istesem olur muydum diye sorarak e, araştırıyorum ve size anlatıyorum. Bu şirketlere de baktığımızda gerçekten başarılı, büyüyen ve kaliteli şirketler. Olabildiğince güzel şirketleri size anlatmak istiyorum ben bu kanalda. Kalan araştırmaları da size bırakıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz eğer videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Karşınızda iki farklı videom var. Güncel B E S portföyüm ve son beş yılda en çok hangi yatırım aracı kazandırmış? Detaylı analizlerle size aktardım. İkisinden birini seçerek izlemeye devam edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar dilerim.